Merhaba arkadaşlar. Biz su su doldurduk. Oyun oynayacağız. Hadi gelin çocuklar. Evet, ne oynayacağız? İğne var mı? Yine. Ne i̇ğne. Ne yapçan iğneyi? Patlatırız. Hayır, birbirinizi atın. O şekilde patlayacak Aa, mı diye bakalım. Ben tutayım gel. Sura gel. Bir tane şey Bir tane pembe vardı. Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Hepsini topladım. çekseydin öyle. Su savaşı su başladı diye. Sekin bana açmayın Ya su balonu savaşı <laughs> patladı diye ya. Atmayın şimdi durun. Atma. Su savaşı, savaşı balonu. Gelin su balonu şöyle da. gölgeye gelin. Hadi Çabuk bakalım çocuklar. <laughs> evet. Çocuklar çok heyecanlı arkadaşlar. <laughs> su balonu. Su <laughs> balonu. <laughs> su balonu. Ay şıbalonya. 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 Su balonu. Nasıl bir oyun oynayacağız şimdi? <laughs> Olur mu? Evet olur. Ben, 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 hayır çok ıslanırız. Onlar koyalım. Hayır çok ıslanırız olmaz. Turan sen, sen koy. Zaten çok fazla evet. balonumuz yok. Hepsi patlak çıktı arkadaşlar. Ve evet. özellikle bütün pembeler. Bir tane pembemiz evet. var. Ama ya, şu an o burada değil. değil. Çok üzgünüz. Bir tane teyzeye verdim. <laughs> Hadi koyalım yere. Evet. Oradan hepimiz bence. Sıkıyoruz. Herkes bir tane alsın. Hepsini almayın, ya hepsini be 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 almayın. Bir tane herkes bir herkes, tane. Herkes herkes bir tane alsın. Tura, Tura, Tura 3 tane olmaz. Bırak bir tane, iki Her tane. tane bir o bir patladıktan o. sonra bir tane daha alabilirsin. Hopa! Ya Tura! Ama kendisi Tura, patladı. Bir Tura ne oldu? Bir bırak. tane bırak bir tane. Aman ağacağım. Ama böyle olmaz. Bir tane, tamam mı? Ama üstümüze nasıl patlatacağız? Sıkarak mı? Hayır, sıkarak değil. Atarak. E? <laughs> Neden? Patlatmak için. Hayır zaten hemencik patlıyor. Atınca patlar. Acaba kimin üstünde patlayacak? Hayır benim üstüme atmayacak. Atayım mı? Ben sana atarım. Atarım. Sana atarım. Atarım. <laughs> atarım. Sakın bana atmayın. <laughs> <laughs> Duru sen bana mı attın? <laughs> Duru sen bana mı attın? <gülüyor> <gülüyor> gel buraya. <gel. gülüyor> İnanmıyorum. <laughs> Aa, şey olmaz, olmaz, şey. olmaz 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 Anne kalmadı ki. Hepsini patlattınız çünkü. Ee, bir tane vardı. Var. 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 Hadi bakalım. At Dur. bakalım. Birbirinizi atın bakalım kim patlatacak. 1 2 geç at İki riski de patladı ama kimsenin üstü ıslanmadı. Ya bütün balonlar gitti ya. Birazcık daha yok mu? Maalesef. Ya hepsi diyan oldu ya. Evet şimdi başka oyunlar oynayacağız. Biz onları yine videoya çekeriz. Değil mi, mi Tuğra? Evet. evet, evet. <laughs> evet. evet. <Biz> balonla... <laughs> şey geldi. Büyük su evet. atsak. Büyük balon mu? Daha mantıklı. Büyük balon var mı? Evet, şimdi biz girip büyük balonlara işine evet, başlayalım.